Birkaç tabii bilgiyi evvelden aktarayım. E, Kuytulcular kimdir? Furkan Vakfı nedir? Neden bu şiddete maruz kalıyorlar? E, insanların kafası karışıyor olmalı.
Evet.
Yani işte sakalın ve türbanın kamusal alanda görünür olmasını arzulayan ve gerçekleştiren iktidar neden sakallı ve çarşafları dövüyor? Bu başlı başına bir problem. Problematik, bir başlı başına bir sorun ve e, ve izleyicinin ve vatandaşın algılaması için açıklamaya da ihtiyaç gerektiriyor. Ee, Furkan Vakfı aslında Alparslan Kuytul adlı karizmatik bir din adamının e, etrafında toplanan e, ve ona bağlı insanlardan oluşuyor. E, Alparslan Kuytul e, Adanalı, Adana'da doğmuş büyümüş. Ardından Mısır'ın El Ezher Üniversitesi'nde eğitim almış. Burası aslında İslam dünyasının en e, en krit, en e, önem arz eden üniversitelerinden biri. Siyasal İslamcı akımların e, kök bulduğu, aynı zamanda İslam İslami çevreler bakımından en tayin edici fetvaların da verildiği bir üniversite. Yani İslam dünyası dönüp El Ezher'e bakıyor. El Ezher ne dedi? Bir meseleye dair El Ezher'deki akademi, El Ezher'deki o din adamlarının kanaati ne yönde gibi bir kürsü, bir bir fetva kürsüsü olarak da değerlendiriliyor. Aynı zamanda burası bir siyasal siyasal akımların da, dini ve siyasi akımların da kök bulduğu bir merkez. Şimdi e, tabii ki El Ezher Üniversitesi aynı zamanda dünyada siyah, hem siyasal İslamcılığı besledi, hem Müslüman kardeşler akımlarını besledi, hem e, radikal selefiliği, selefiliği ve radikal selefiliği de besledi. E, Alparslan Kuytul burada eğitim aldıktan sonra doksanların ilk yarısında Furkan Vakfı'nı kurdu. Doğrusu Adana merkezli bir yapı. Adana, Mersin, Hatay merkezinde daha yoğunlaşıyor ve oradan bütün Türkiye'ye iki bin ondan sonra giderek yayılmaya başladı. Furkan Vakfı adı etrafında ve Furkan Furkan Dergisi, yanlış hatırlamıyorsam Furkan Dergisi adı etrafında yayınlaştı, yaygınlaştı. Ee, bu grup e, işte temel dini ve e, siyasi görüşleri itibariyle e, laiklik, laik demokratik cumhuriyet, cumhuriyette temelden itiraz eden, e, din öğretilerinin baz alındığı bir e, hem yaşam alanı örmeyi amaçlayan hem bir kamusal düzeni ve devlet düzeni yaratmayı amaçlayan bir hareket. Ve e, kimisi işte selefi tınılar da taşıyor. Kendilerine öyle demiyorlar, öyle öyle olmakla söylüyorlar ama işte tarikat ve tarikat ve mezhep davranışlarının uzağında çeşitli tarikat ve cemaatlere de tutum alan bir ekol izliyorlar. Dediğim üzere yanlış bilmiyorsam oy verme gibi temel davranışları yerine getirmiyorlar. Bu da işte yani laik düzenin reddi bakımından bir geleneksel e, demokrasinin ve laik düzenin reddi, demokrasinin bir küfür düzeni olduğuna dair inançtan hareketle ya işte siyasal din, siyasal İslamcı hareketlerin, yani tam öyle diye demiyorlar, bunu reddediyorlar, kendileri kabul etmiyorlar.
Sadece demokrasinin reddi. Demokrasinin reddi aynı zamanda. Bunlar tam anlamıyla fundamentalistler yani belli ki. Selefi eğilimler diyemiyoruz değil mi? Reddediyorlar.
Biz e, onlar işte yani kendilerini temellendirdikleri akımın bu olmadığını, çünkü Selefiliğin Türkiye'de IŞİD'le özdeşleştiğini ifade ediyorlar. Kendilerini böyle tanımlamıyorlar.
Ama bu bir siyasi tutum olabilir ama senin tarifini ettiğin şey bir aslında bir asr-ı saadet özlemi içinde işte böyle, evet.
Yani evet evet daha arınmış bir din öyle, yani daha öze dönüş, arınmış, hmm. arınan ve öze dönen bir dini yoruma e, doğru, doğru yorumu işaret ediyorlar. Dolayısıyla hmm. ama diğerlerinden farklı olarak siyasal kimlikleriyle öne çıkıyorlar. Yani Alparslan Kuytul'un eğer fetvalarını, e, sohbetlerini dinle, dinlersek şunu görüyoruz. Dini dersleri kadar belki de ondan daha çok siyasi yorumları öne çıkıyor. Bu da e, aslında İslamcılardaki şu reflekse bir yanıt. Din sadece namaz kıl, ahlaklı ol, e, işte haramı helali bil değildir. Aynı zamanda bütün bir evrene ve bütün bir dünyaya müdahaledir. O nedenle siyaset de buna dahildir bakışına sahipler. Dolayısıyla yani gündelik politikaya da giriyor, H D P meselesine de giriyor. Efendime söyleyeyim işte İçişleri Bakanlığı'nın yaptırımlarına da giriyor. Sezen Aksu'ya da giriyor örneğin. Ee, tabii Alparslan Kuytul'un bu tutumu onun siyasi, onu diğer dini tarikat ve çevrelerden farklılaştırdı. Esasen Diyanet İşleri Başkanlığı'nın
Diğer dini tarikat ve çevreler bir yerde aslında iktidarın iradesine ram olmuş durumda.
büyük ölçüde, büyük ölçüde, evet büyük ölçüde bu kimler mesela yani Diyanet'in hazırladığı, iki yıl üç yıl önce hazırladığı tarikat ve cemaatlerle ilgili raporda Kuytul'a da bir bölüm açılmıştı.
Yani değil mi? Onu öyle görmek lazım.
Kuytul'un burada işte orada işte Selefi çizgi diye nitelendirilmiş, o kapsamda ele alınmıştı ve siyasal orada öyle nitelendiriliyordu hmm.
Demek ki selefi olarak görüyorlar onu.
ve siyasal olarak e, siyasal tutumuyla e, tutumunun altı çizilmişti. Şimdi e, e, Kuytulcular dediğim üzere yani dini olduğu kadar politik de bir hareket ve e, AK Parti ile taban tabana e, AK Parti ile karşı karşıya e, gelme iradesi ortaya koyan bir hareket. Bu bakımdan da ayrışıyor. Diğer tarikat ve cemaatler AK Parti'ne AK Parti'ye biat ederken Recep Tayyip Erdoğan'ın Emirül Müminin, müminlerin emiri, hmm. e, işte müminlerin emiri o, o şeklinde e, işte kabulüne evet derken e, bu ve ben çok az sayıda grup e, AK Parti ile karşı karşıya geliyor. Kimler mesela? Bir tarikat e, ve cemaat ekolü olarak Süleymancılar yahut e, işte Furkancılar e, AK Parti'nin e, işte cephe aldığı dini yapı olarak bir kenarda duruyorlar. Şimdi bu yönüyle siyasi bir organizasyon aynı zamanda. Bunun altını çizmek gerekir. Ve Alparslan Kuytul bu siyasi tutumu nedeniyle tutuklandı da. Yani FETÖ ile ilişkilendirildi, efendim söyle P K K ile ilişkilendirildi. Fakat bunlar hiçbiri değildi. Yani gerçekten de ne FETÖ ile bir teması var görünür. Yani elimizdeki somut deliller onu ortaya koyuyor. Herhangi bir teması olmadığını gösteriyor. P K K ile yani Kürt meselesine dair görüş bildirmek dışında öyle bir e, illiyet ol, olmadığı anlaşılıyor. Zaten bu yönde bir mahkeme kararı da yok. Mahkemede aksi yönde görüş belirtti. Ama bu e, Alparslan Kuytul'un tutuklanması sonuçta tutuklandı. Vakfına bildiğim kadarıyla kayyum atandı.
Dolayısıyla devletle problemi, hükümetle problemi yeni değil. Öteden beri bir problemi var ve sürekli eylem halindeler. Yani bu, bu son vaka e, geçen Eylül ayında yine Kuytul Vakfı'nın mensubu olan varlıklı bir kişinin iddiaya göre yedi sekiz e, Kuytul Vakfı üyesi tarafından kaçırılıp e, işkence e, edilmesi sonrasında tutuklamalar üzerine geçti. Toparlayayım. Bugünkü eylemler niye yapılıyor? Şundan ötürü. İddiaya göre geçen Eylül ayında Furkan Vakfı ilişkili bir kişi yedi sekiz kişi tarafından kaçırıldı. Alıkonuldu. Kendisine şiddet uygulandı, işkence yapıldı. Polisin iddiasına göre ve kaçırılan kişinin iddiasına göre kendisini kaçıranlar Furkan Vakfı'nın yedi üyesi. Bu kişiler tutuklandı. Ama Furkan Vakfı'nın avukatları diyor ki hayır, bu doğru değil. Delil yaratılıyor. Arkadaşlarımızın bu, bu işle ilgisi yok. Arkadaşlarımız günahsız. Bu gerekçeyle aylardır eylem yapıyorlar. Kısa yürüyüşler, özgürlük yürüyüşleri adını verdikleri bir yerden bir yere yürüyüşler yapıyorlar. Bunu Alparslan Kuytul tutukluyken de yaptılar. Yani hep aslında eylem halindeler. Şimdi son eylemde bu sekiz arkadaşların serbest bırakılmasına dönük olarak yapılan son eylem. Aslında bunun için yaptılar. Genelde Furkancılar diğer İslami organizasyonlardan farklı olarak kadın erkek beraber eyleme katılıyorlar. Ve burada da amaçları, Adana'da amaçları şuydu. Toplanıp e, Cevat Yurdakul e, Caddesi boyunca yürüyerek basın açıklaması yapmaktı. Fakat kendileri izin başvurusunda bulundukları halde izin verilmedi. Eylemlerinin yasa dışı olduğu ifade edildi ve onlara müdahale edildi. Ve bu müdahale sonucunda e, polis değil İslamcı gruplara, bazı muhalif gruplara bile göstermediği şiddeti burada Kuytulculara gösterdi. Ben burada lokal olarak o polisin yahut o polis müdürünün özel husumeti olduğunu düşünmüyorum. Kuytulculara yönelik resmi bakışın sonucunda bu şiddetin uygulandığını düşünüyorum. Çünkü onlar resmi siyasal İslamcılığın dışında görülen akımlar. Resmi, yani AK Parti'nin sınırlarını çizdiği bir resmi siyasal İslamcılık var. Bu siyasal İslamcılık ancak AK Parti'nin o hoşgörüsü dairesinde varlık gösterebilir. Tarikatlarda böyle, cemaatlerde böyle, siyasi gruplarda böyle. Şayet bu hoşgörü sınırının dışına çıkılırsa, şayet bu akımın kendisi AK Parti iktidarını tehdit etmeye başlarsa, eylemsel ve söylemsel bazda başlarsa ona H D P'lilere, H D P'liler gibi, ona herhangi bir sol grup gibi ve onlardan belki daha fazla şiddetli uygulanabilir. Bunun örneğini burada gördük. Yani Furkancılar tırnak içinde düşman addedilen ve düşman görülen resmi siyasal İslamcılığın dışına düşmüş bir grup olmanın ağır bedelini ödemiş oldular. Yani ve onlar da tabii sistem tarafından yer yer arkasında biri olmakla, bir üst akılın adı, adını hareket etmekle, işte FETÖ ya da bazı gruplarla ilişkili olmakla suçlanıyorlar. Ama bu yönde ne bir mahkeme kararı var ne de bir delil ortaya konabiliyor doğrusu. Şimdi o görüntüye gelmek istiyorum. Eğer birkaç dakika daha konuşabilirsem. Arkadaşlar o başörtüsü meselesini açabilir miyiz?
Ne demek?
Şimdi bu görüntü, hayır hayır görüntü yani darbe, darbe olayı. Şimdi bu ne, neden önemli? Şimdi kadın, bak şimdi orada biraz öne alalım. Kadıncağız bir şey yapmıyor. Gaz atılıyor. Bak hiçbir şey. Hiçbir fiil yok çarşaflı hanımefendinin. Arkasını dönmüş ve gidiyor.
Belki bir şeyler söylüyor.
Ya demiş ne olabilir? Bak gidiyor, gidiyor. Bak düşüyor yere. Polis arkasından geliyor.
Ha bu evet orada. Hı hı.
Burada arkadaşlar, Kadri abi lütfen. İkisinin de başörtüsü yok addedelim. Biri çarşaflı değil, diğerinin başörtüsü yok. İkisi de erkek diye düşünelim hatta. Bak kadıncağız duruyor orada. Hiçbir şey demiyor ya. Kalkıyorum ya arkadaşlar, kalkıyorum.
Oradan koşa koşa geliyor bak.
Şimdi bak kalkıyorum. Bak bir daha alalım görüntüyü. Bir daha alalım görüntüyü arkadaşlar. Bir daha alalım. Kadıncağız burada. Hiçbir şey söylemiyor. Yanında adam var. Zaten korkuyor. Hanımefendi, diğer polis memuru. Oynatalım görüntüyü abicim. Hanımefendi geliyor. Bak koşuyor. Kadın arkasını dönmüş. Copuyla vurup yere atıyor. Şimdi bu husumet, bu husumet özel bir husumet olmalı.
Bu ilginç bir ilginç bir görüntü bu.
Evet.
Her bakımdan, çünkü orada polis memuresi safın çok gerisinden fırlıyor adeta.
Evet, özel bir husumetle geliyor.
Onu onu özellikle ve evet yani.
Özel bir husumetle geliyor. Ne olabilir? Yani bu kadıncağız ne demiş olabilir bu hanımefendi? Şimdi dolayısıyla gelip onu yere atıyor. Yani kaçma, kadının bir polise karşı fiili bir davranışı yok. Kadın herhangi bir nesneyle polise yönelmemiş. Kadın sırtını dönmüş ve gidiyor. Gözaltına alınmaya gerekecek bir şey yok. Zaten gözaltına alırlardı. Kadını gözaltına da almamışlar. Kimseyi gözaltına almamışlar. Ve bugün itibariyle ben az önce avukatlarını aradım. Yaralı sayısının şu an darp edilen, mağdur olduğu ifade eden kişi sayısının beş yüzü geçtiğini söylüyorlar. Şimdi gözaltı yok, beş yüz civarında mağdur olduğu iddia ediliyor. Polis diyor ki otuz, otuz tane de polis yaralı. Bu önemli. Bu neden önemli? Şimdi hep şöyle, tabii bu siyasal İslamcılık aslında dramatik bir hikaye. Türban kamusal alanda kendine yer edilsin istendi. Bu bir özgürlük iddiasıyla yapıldı. Günün sonunda başörtülü bir kamu görevlisi e, e, ya, protesto hakkını kullanmakta olan bir hanımefendiyi, başörtülü bir hanımefendiyi hiçbir eylemi yokken, sırtı dönüp gitmişken darp ederek yere düşürüyor. Bu bizi nereye götürüyor? Baş, kişi başörtülü olduğu için kamusal alanda yer alamıyor, kamusal haklardan faydalanamıyorsa bu bir ayrımcılık konusudur. Bu ayrımcılığın giderilmesi bir özgürlük meselesidir. Evet.
Hı hı.
Bir daha söylüyorum. Kişi türban taktığı ya da takmadığı için, örtündüğü ya da örtünmediği için, sakal bıraktığı ya da bırakmadığı için kamusal alanda yer alması gerekirken yer alamıyorsa ya da kamusal olanaklardan, olanaklardan sırf bu yüzden faydalanamıyorsa, faydalanamıyorsa bunun bertaraf edilmesi, ortadan kaldırılması bir özgürlük meselesi olabilir. Ama tek başına ne başörtüsü ne bir kıyafet, ne sakal ne de herhangi bir e, görünüm özgürlük meselesi değildir. Ya da bir ki kamusal ya da kişi başörtülü e, ya da değilse, kişi sakallı ya da değilse bu onun e, bu halinin o, e, özgür, özgürlükler ve demokrasi adına hareketini ortaya koymaz.
Bir daha özetlemek istiyorum. Çok önemli çünkü bu kritik cümlenin e, yani yanlış bir yere uç, uçmasını istemiyorum. Kişi başörtülüyse ve bundan ötürü mağdursa mağduriyeti giderilmeli. Evet, bu bir özgürlük meselesi olabilir. Ama kişinin tek başına ya da memurların örtünüyor olması o sistemi tek başına özgürleştirmiyor, demokratikleştirmiyor. Bunun örneği budur işte.
Evet.
Bu çok somut örnektir. Kamu görevlilerinin örtünmesi ya da sakal bırakmış olması yeri geldiğinde bu görevi yerine getirirken onları daha da despotik kılabiliyor.
Yani başörtüsü takma özgürlüğü evet var. Örtünme özgürlüğü var ama hepsi bu.
Hepsi bu.
Yani özgür bir ülke olduğu anlamına gelmiyor Türkiye'nin.
Kişi başı bak, hiçbir kıyafet, türban dahil, hiçbir kıyafet özgürlüğün ya da demokrasinin sembolü değildir.
Evet.
Sakal ya da eğer bir ayrımcılığın konusu değilse, sakal ya da başka bir şey, başka bir giyinim ya da görünüm kişiyi tek başına demokrat yapmaz. Başörtü tek takma kişiyi tek başına demokrat yapmaz. Dolayısıyla İslamcıların sızlanması boşuna.
Zaten öyle bir iddiaları da yok.
İşte o boşuna yani yani şu muydu?
Tabii boşuna. Evet.
Yani şu muydu? Siz başörtülü bir polis memuru başı açık bir e, e, şeye vursaydı, göstericiye vursaydı bu cümleleri kuracak mıydınız siz?
Yani des, evet. Destekledikleri iktidarın zorbalık yapması mı mesele, yoksa o zorbalığı başörtülü birinin yapması mı mesele?
Evet.
Ya zorbalık yapması meseledir.
Evet, tam olarak buydu. Tam olarak buydu.
O oraya geldi yani.
Tam ve bitirirken şunu söylemek istiyorum. İslamcılar hep şunu iddia ede geldiler. İşte onların kendi işte inanç ve ibadet hürriyeti yönündeki kimi itirazlarının ülkeyi demokratikleştireceğini hmm. iddia ettiler. Bazı dezavantajların ortadan kaldırıldığı doğrudur. Ama bu ülkeyi demokrat, demokrasi, bu ülkeyi daha demokrat yapmadı. Hmm. Eğer öyle yapsaydı başörtülü milletvekillerinin olduğu parlamento dünden daha demokrat olurdu, dünden daha antidemokratik.
Evet. Şimdi ben de kaldığın yerden hani söylediğimiz, söylediklerimizin farklı yerlere çekilmesini de önlemek ve bir yerde mühürlemek için söyleyeceğim.
Umarım toparlayabilmiş ve <laughs> çerçeveye oturtabilmişimdir. Evet, lütfen.